Serengil, altı Nisan bin dokuz yüz yetmiş bir tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. İlk olarak bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Sarhoş filminde çocuk oyuncu olarak babası Öztürk Serengil ile birlikte oynadı. Aynı yıl babası ile birlikte sahne aldı. Profesyonel sahne kariyerine de on altı yaşında başladı ve en genç kadın assolist oldu. Profesyonel oyunculuk kariyerine bin dokuz yüz doksan yılında, Mehmet Aslantuğ ile rol aldığı Başka Olur Ağaların Düğünü dizisinin yanı sıra Hakan Ural ile birlikte rol aldığı Alev Gibi Bir Kız, filmi ile çıkış yaptı. İlk albümü Ayrıldık, bin dokuz yüz doksan birde piyasaya çıktı ve ana teklisi, "Bana Her Şey Seni Hatırlatıyor" ile tanındı. Serengil, klasik piyano çalıyor, iki bin altı yılında, Dost Bile Kalamadık, İnsan Severse Özler, Sen Şansını Kaybettin ve Sessiz Telefon gibi bazı şarkılarını kendi yazıp besteledi. Müzik kariyeri boyunca İbrahim Tatlıses, Emrah, Selami Şahin, Soner Sarıkabadayı ve Serdar Ortaç gibi isimlerle çalıştı. Serengil, Aralık iki bin onda son albümü Ben Adamı Ayrılırken Tanırım'ı çıkardı. iki bin on birde Seren Serengil ile Evlenir Misin adlı bir sabah programı sundu. iki bin on dörtte Kim Ne Derse Desin programında iki sezon ana sunuculardan biri olarak yer aldı. Bir süre hafta içi Her Gün Duymayan Kalmasın adlı magazin programını Cengiz Semercioğlu ile birlikte sunmuştur. Söylemezsen Olmaz adlı programda sunuculardan biri olarak ekrana geliyor.